Ödül alan sporcularımız sol tarafta Atilla hocamızdan ödüllerini alacaklardır. Bilginiz olsun. Öncelikle turnuvamıza destek veren tüm kişi ve kuruluşlara teşekkürlerimizi sunuyor. Katkılarından dolayı plaketlerini takdimini gerçekleştirmek istiyoruz. Ana sponsorumuz Sercan Kavuşan adına Duygu Sezgen. Buyurun sahneye. Sayın Çanakkale İl Temsilcimiz Gülsen Atam ödülünü vermek üzere sizi de davet ediyoruz. Turnuvamıza ev sahipliği yapan Parion Otel adına Cem Kurt Bey'i davet ediyoruz. Sayın Gülsen Atam, yine sizden rica etsek. Organizasyonumuza büyük katkı sağlayan Sayın Duygu Sezgen'i ve Çanakkale İl Temsilcimiz Gülsen Atam'ı tekrar sahneye davet ediyoruz. Tüm sponsorlarımıza katkılarından dolayı tekrar teşekkür ediyoruz. Yine turnuvamızın sağlıklı bir şekilde düzenlenmesini, işlemesini sağlayan sayın kıymetli hakemlerimizi özverili çalışmalarına teşekkür etmek için sahneye davet ediyoruz.
Sayın Tuncay Tuncay'ı ödülleri vermek üzere sahneye davet ediyoruz. Hocamız Troya turnuvasının ilk düzenlenmesini sağlayan kişilerden biridir. Çok teşekkür ederiz. Bu yılki 30. Troya Satranç Turnuvası'nı kısa süre önce kaybettiğimiz Zaven Çiğdemoğlu anısına düzenledik. Zaven Çiğdemoğlu bugüne kadar yapılan tüm Troya turnuvalarında yer alan tek sporcu olarak turnuvamızın önemli bir değeri, kıymetli bir parçasıdır. 4 gün süren keyifli mücadelelerin yaşandığı turnuvamızda dereceye giren sporcularımızı takdim ediyorum. C kategorisi 50 yaş üzeri sporcularımıza ödüllerini vermek üzere turnuva organizatörümüz Sayın Duygu Sezgen, sevgili sporcumuz Taner Tokalıç. Buyurun.
Çok güzel bir turnuva oldu. Bekleriz tekrardan.
C kategorisi en iyi kadın sporcular. 3. Eva Bilge Özer. Ödülünü vermek üzere Duygu Sezgel. İkinci İnci Muratoğlu. Sayın Duygu Sezgel, sizi de alalım. Birinci sporcumuz Cemre Keskin. Sporcularımızı başarılarından dolayı tebrik ediyor ve yerlerine uğurluyoruz. C kategorisi sporcularımız. Sayın Deniz Kutay Pamuk, Cemre Keskin, Koray Yıldız, Umut Sezemir, Can Aras Avşar, Mustafa Selim Sağar, Umut Zafer Şahin'e, Yiğitcan Yıldızkaya, Doruk Çelik, Mikail Poyraz, Yalnız Yiğit. Başarılarından dolayı tüm sporcularımızı kutluyoruz.
Ödüllerini vermek üzere milli takım hocamız Sayın Doğa Cihan Göksel'i davet ediyoruz.
Hocam bunu bankaya falan mı gösteriyoruz?
Sporcularımızı tebrik ediyor, alkışlarla yerlerine uğurluyoruz. Doğa hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
İsim yazmışlar ya.
B kategorisi 50 yaş üzeri sporcumuz Sayın Mesut Taner Balcı ve ödülünü vermek üzere Parion Otel Müdürü Cem Kurt'u sahneye davet ediyoruz.
B kategorisi en iyi kadın sporcular. Üçüncümüz Nilay Cinkız, ikincimiz Hazal Demir, birincimiz Elfin Kocaman. Ödüllerini vermek üzere Pavyon Otel Müdürü Sayın Cem Kurt'u tekrar sahneye davet ediyoruz. Sporcularımıza çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. B kategorisi sporcularımız Elfin Kocaman, Kerem Yeşilkaya, Ediz Yahya Kırman, Yasin Soylu, Emir Gürbüz, Muhammed Sarıkaya, Murat Atagündüz, Fatih Olcay Bodur, Mesut Taner Balcı, Çevik Aydın. Ödüllerini vermek üzere Dardanel yetkilisi Mert Canşeni'yi sahneye davet ediyoruz.
Bravo Ediz Yahya.
Sevgili sporcularımız, hepinizi bir adım öne davet ediyoruz.
Sporcularımızı başarılarından dolayı tebrik ediyor ve hepsini yerine uğurluyoruz.
Duygu Hanım.
İsterseniz şöyle geçin. Benim boyum daha uzun.
C kategorisi en iyi kadın sporcularımızdan üçüncü olan Sayın Ela Bilge Özer aramıza katılmıştır. Ödülünü vermek üzere Sayın Duygu Sezgin'i ve kendisini sahneye davet ediyoruz.
Hanımefendi.
Tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. A kategorisi 50 yaş üzeri sporcumuz Sayın Yılmaz Başoğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Ödülünü vermek üzere turnuvamızın kurucularından Sayın Turgut Tuncay'ı sahneye davet ediyoruz. Tamam, hemen söyleyelim. 75 yaş üzeri diye düzeltiyoruz. Yeniden alkış bekliyoruz.
İkinize de çok çok teşekkür ediyoruz. A kategorisi en iyi kadın sporcumuz Bakriye Anastasya Soylu. Kendisini sahneye davet ediyoruz. Turnuva kurucularımızdan Sayın Turgut Tuncay'ı tekrardan ödül vermek üzere sahneye davet ediyoruz. Başarılar diliyoruz. A kategorisi sporcularımız Kasım Demirçin, Mert Zaimov, Mert Kahyaoğlu, Mustafa Fırat Keçeli, Mehmet Hamurcu, Yılmaz Başoğlu, İbrahim Fırat Deniz, Metin Çakıroğlu, Ernur Aliyev, Arda Cankut. Buyurun sahneye. Ödüllerini vermek üzere sahneye Sayın Turnuva Organizatörümüz Atilla Aksoy'u ve Çanakkale Türkiye Satranç Federasyonu İl Temsilcimiz Sayın Gülsen Atam'ı davet ediyoruz.
İyi sen de.
Turnuvamızda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Gelip katılım sağlayan tüm sporcularımıza çok teşekkür ediyoruz. Hepsini sahneye davet ediyoruz. Toplu fotoğraf çekimimiz için. 30. Çanakkale Troya Satranç Turnuvası ödül törenimiz burada sona ermiştir. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Hanımefendi.
Öne geçiver. Öne geçivereyim.
Pardon.
Senden çıkıyor. Dur gidiyor arkadan.